İrfan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Elif Hanım merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle ben bizleri bu arada misafir ettiğiniz için ekibimiz adına çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Buralara kadar gelip zahmet ettiğiniz için.
Çok büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek.
Çok sağ olun.
E, röportajıma ben müsaadenizle öncelikle İrfan Bey ile başlamak isteyeceğim. İrfan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz? Yani sektörle tanışmanız nasıl oldu? Buyurun.
Tabii ben İrfan Sivri, bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. beş yılı aşkın süreden beri bölgede teknisyenlik yapıyorum. Ee, son iki yıldan beri yapacağımız işle alakalı, sektörle alakalı e, böyle bir oluşum içine girdik. Bunun altyapısını hazırlıyoruz.
Evet. Evet.
E, eşimle beraber işte böyle bir oluşuma başladık. E, amacımız aslında çocuğumuz bu eğitimi alırken bizle beraber diğer çocukların da alması inancındaydık.
Evet. Evet. Evet.
E, nitekim sonucunda böyle bir atölye kazandırdık Sinop'a.
Ve açıklığı da giderdiniz. Yani Sinop'un da buna ihtiyacı vardı aslında.
Kesinlikle. Biz de önce olduğumuz için, bölgede de farkındalık yarattığımız için çok mutluyuz.
Evet, tabii siz de bir anne baba olduğunuz için daha da e, iyi bir şekilde düşündüğünüz için burayı kurdunuz diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sözü eşinize vereceğim. E, sizleri tanıyorum. Buyurun Elif Hanım.
Tamam. Elif Sivri, bin dokuz yüz seksen altı Kocaeli doğumluyum.
Evet.
Ee, Beden Eğitimi Rekreasyon Bölümü mezunuyum aynı zamanda.
Evet. E, bu şekilde şu an aslında İrfan Bey'le sırt sırta omuz omuza verdiniz. Mücadele ediyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Evet, biraz burayı tanıyalım mı İrfan Bey? E, burada neler yapıyoruz? Buyurun.
Biz e, Mart ayında açılışımızı yaptık.
Evet.
E, aslında iki bin on sekiz Mart ayında açılışımızı yaptık.
iki bin on sekiz Mart daha yeni.
Aslında daha çok yeniyiz. E, sektör olarak da Türkiye genelinde yeni. E, yaklaşık dört beş sene önce böyle oluşumlar başladı. E, devletimiz müfredatında dokuzuncu sınıflarda zorunlu olarak robotik kodlama eğitimlerini ver, vermeye başladı. E, yedi ve sekizinci sınıflarda seçmeli olarak veriyorlar. E, biz de bunları destekleyici olarak e, böyle bir altyapı hazırladık aslında. Biz burada neler yapıyoruz? Burada çocuklarımıza e, dört on beş yaş arası çocuklarımıza temel elektrik elektroniği öğretiyoruz. Temel programlama araçlarını öğretiyoruz. E, ve çocukları aslında üreten bir nesil olmaya niyetimiz var. Gayemiz bu. Bunlar için uğraşıyoruz. E, bunlar için de tabii olanaklar sağlıyoruz.
Evet.
E,
Aslında siz eğitimi eğlenceli hale getirmişsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama ne olursa olsun sonuçta üretim olması lazım. Üretim olmadığı sürece biz de gayemize ulaşamayacağız, çocuklarımız da gayemize ulaşacağız. Üretim anlamında birebir nesne olarak eline almasına gerek yok. Bu mobil anlamda da olabilir, teknolojik anlamda da olabilir. Ee, ya da çocuğun yapabileceği herhangi bir, bir mobil uygulaması da olabilir. Bunların hepsi bir üretim oluyor aslında. Biz de inşallah e, STEMMAKER Atölye önceliğinde Sinop'tan böyle bir proje çıkartabilirsek ne mutlu.
Evet. Evet, çünkü üretimde çok eksiyiz. Ülke olarak da çok gerideyiz diyebiliriz.
Kesinlikle.
Ee, zor bir iş yapıyorsunuz gerçekten. Dışarıdan çok kolay gözüküyor. Ama bunun içine girdiğiniz zaman çok farklı olaylarla karşılaşılabiliyor. Evet. Sizin olmazsa olmazlarınız neler burada?
Bunu öğrenmek istiyorum.
Biz bizim asıl büyük amacımız şu, e, sınıfımız on kişilik. Çok kalabalık tutmak istemiyoruz sınıfımızı. Çünkü gayemiz az çocukla çok kişi şeylere e, ulaşmak, amacımıza ulaşmak.
Kitleye ulaşabilmek, evet.
E, çünkü e, çocuk buradan gittiği zaman verim alsın da gitsin derdindeyiz.
Evet.
E, boş boş gitmesin, kafa boş olmasın, bir şeyler alsın ve e, bize de daha sonra farklı farklı projelerle gelip üretimle bitsin.
Evet.
Gayemiz bu.
Evet, çünkü hani büyük şehirlerdeki çocuklar daha şanslı aslında Elif Hanım. Hani İstanbul, İzmir, Ankara gibi yerler.
Yani.
Hani siz biraz daha buraya yönlenmişsiniz.
Evet.
Buradaki kişilere, buradaki çocukları biraz daha ön plana çıkartmışsınız. Buyurun.
Yani evet, orada herkes e, kolaylıkla ulaşabiliyor. E, buraya imkanlar e, kısıtlı ve geç bir şekilde geldiği için bizim de memleketimiz burası.
Evet.
Çocuğumuzu burada büyütmeye karar verdik.
Evet.
Bizim çocuğumuz da e, bu eğitimi görürken diğer çocuklar neden görmesin diye yola başladık.
Evet, çok mutlu oluyorsunuzdur. <laughs> Özellikle böyle e, o çocuklardan verim alındığı zaman, değil mi?
Evet.
Çünkü parayla pulla ölçülebilecek hazlar ve değerler değil
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
sonucunda. Evet. Bu arada kız çocuklarına böyle özel e, jestler de var.
E, kız çocuklarını üretime teşvik etmek amaçlı yüzde on bir indirimimiz var.
Buyurun.
Aynı zamanda köyden gelen e, çocuklarımıza da aynı şekilde yüzde on bir indirim yapıyoruz.
Evet. Evet. Bu şekilde de devam ediyor diyebiliriz.
Bu şekilde de evet.
Bu arada siz tanıtımlar için buradaki okullara, eğitim kurumlarına da gidiyorsunuz İrfan Bey.
Evet, e, başta anaokulları olmak üzere e, ilkokul ve ortaokul seviyesindeki e, okullarımızı hemen hemen bölgedeki hemen bütün okulları gezdik, dolaştık. Ücretsiz etkinlikler yaptık. E, yetmedi köylere kadar gittik.
Evet.
E, köylerde dezavantajlı çocuklara ulaşmaya çalıştık. Oradaki çocukları robotlarla tanıştırdık. E, oradaki kesinlikle oradaki haz hiçbir şeye benzemez.
Evet. Ne kadar çok sevinmişlerdir.
E, bizim de oraya gittiğimiz zaman işte gayemiz bu diyoruz, amacımız bu diyoruz. E, inşallah bölgede e, işte öncü olduk, farkındalık yaratırız inşallah.
Evet. Evet.
Ee, biz de bu konuda daha da iyi bir yerlere gelebilirsek, çünkü bu bizim için daha ileriki projelerin başlangıcı oluyor aslında.
Evet. E, bu şekilde söyleyebiliriz ama burada ailelerin de üstüne düşen görevler var.
Böyle bak.
Aileler de teşvik etmeli. Aslında buradan ailelere de bir mesaj vermek isterseniz.
Evet.
Çünkü bilinçsiz olabiliyoruz maalesef ki. Eğitim eksikliğimiz olabiliyor.
Kesinlikle.
Buyurun.
Amacımız neydi bizim? Teknolojiyi doğru kullanmak. En büyük amacımız bu.
Evet.
Şu anki nesil e, teknolojiyle büyüyor. Bilgiye çabuk ulaşabiliyor. Elimizde bir tablet var, bilgisayar mutlaka var. Ama bunları doğru kullanması gerekiyor. Bilgisayar ya da tablet önünde boş zaman geçirmemesi gerekiyor. Biz burada ne yapıyoruz? Çocuklara kendi oyunlarını üretebilecek ortam hazırlıyoruz.
Evet.
Ve bunu geliştirmesi için yardımcı oluyoruz. Bundan güzel bir şey yok. Çocuk kendi oyunu oynayıp oynatan, yani aslında tüketen değil de üreten bir birey olduktan sonra daha güzel bir şey yok.
Evet, bir puzzle parçası değil mi Elif Hanım? Bu iş böyle hep böyle yerli yerinde olması lazım. Kaç yaş grubu geliyor peki Elif Hanım buraya?
dört on beş yaş grubu arası.
dört on beş yaş grubu. Ee,
Yani evet, dört altı yaş bir grup, yedi dokuz yaş ayrı bir grup, dokuz, daha doğrusu on on beş yaş arası da ayrı bir grup.
Evet ama bence sizin en büyük başarınızın sırrı siz bir kere çok severek yapıyorsunuz. Yani işinizi çok severek yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İşimizi de çok seviyoruz.
Çocukları çok seviyoruz her şeyden öte.
Çocukları da çok sevdiğimiz için eğlenerek
Bir de
Devam ediyorsunuz.
yapıyoruz.
Evet, buyurun.
yani ne olursa olsun işin sonunda memlekete hayırlı evlatlar yetişmemiz gerekiyor. Üretim o yüzden var olmak zorunda.
Evet.
E, bizim de gayemiz bu. Bizim gayemiz ilk başlangıç çizimimiz. Oğlumuz bu işi alıyorsa diğer çocukların da alması gerekiyor.
Evet.
Biz de inşallah buradan üreten bir şey çıkartabilirsek ne mutlu bize.
Evet, nerelerden böyle geliyor peki çocuklarımız buraya? Hangi bölgelerden geliyor ağırlıkla?
Bu e, ilçelerden gelenler de var. Hatta e, şehir dışından gelen çocuklarımız da var.
Şehir dışından, evet.
Aynen. E, yaz, yazı çünkü Sinop turistik bir yer olduğu için yazı burada geçiren e, velilerimiz var. Evet. Ama bu süre içinde çocuğunu boş boş işte dışarıda gezip zaman kaybetmektense burada faydalı bir şekilde e, etkinliklerimize dahil oluyorlar. Biz de mutlu duyuyoruz.
Evet. Peki hedeflere ulaşabildik mi? Daha çok yeniyiz ama istediğiniz yerde misiniz? Bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler olacak?
Hedeflerin şu an başlangıç durumundayız. Ama başlangıç olarak bizce iyi başladık. E, bine yakın çocuğa ulaşmış durumdayız.
Bine yakın.
Aynen.
Ciddi bir rakam bu.
Evet, belki de geçmiş de olabilir okullarla beraber yaptığımız etkinliklerle beraber ama aktif olarak atölyemize gelen e, yüzlerce çocuğumuz oldu neredeyse. E, bu dediğimiz gibi işin başlangıç noktası. Hedefimiz bizim üç senelik bir hedefimiz var. E, daha ileriki seviyelerde inşallah Sinop'a büyük bir kompleks kazandırmak, e, bir çocuk köyü oluşturmak.
Evet.
E, İnşallah eşimle beraber, eşim zaten rekreasyon uzmanı, çocuklar için bir rekreasyon alanı oluşturmak.
Çocuk köyü oluşturmak.
E, burada çocuklar neler yapacak?
Evet.
Teknoloji mutlaka olacak. Fenle uğraşacaklar, matematikle uğraşacaklar, kreş eğitimini alacaklar, spor mutlaka olacak, sanat mutlaka olacak, hayvancılıkla uğraşacaklar, hayvan yetiştirecekler, kendi hayvanlarını yetiştirecek çocuklar, toprakla uğraşacaklar, kendi sebzelerini, meyvelerini yetiştirecekler ve hep üretim olacak aslında işin içinde.
Evet. Evet, biz bu yolda başarılar dileyelim sizlere.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Hedefleriniz yolunda başarılar dilerim. Tabii hedefte hiç bitmiyor. Özellikle sizin eğitim sektöründe dipsiz bir kuyu gibi diyebiliriz.
Evet.
Biz herkesi buraya davet edelim.
Çok teşekkür ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimizi, Sinop'a ziyaret eden kişileri, Sinop halkını buraya davet edelim.
Çok teşekkür ederiz.
En azından bir çay içmeye, bir kahve içmeye, tanışmaya da davet etmiş olalım.
Mutlaka bekleriz. Fikir alışverişine bekleriz mutlaka. Herkes açığız.
Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Elif Hanım ve İrfan Bey. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Bizler de, bizler de çok teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet ettiniz.
Ne zahmeti, bizim için bir kere çok büyük bir keyifti sizleri tanımak.
Çok sağ olun.
Saygılar efendim, sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.